Sevgili dostlar, roul roul tepeli orman keklikleri ve white cheeked turaco kuşları. Çok özel türler. Şu an meyve salatalarını keyifle yiyorlar. Egzotik kuşları seven dostlar bu türlere ulaşmak için bize ulaşabilirler. Bize ulaştıkları takdirde bu güzel türlerden sahiplenebilirler. Az önce de söylediğim gibi White cheeked turaco ve tepeli keklik, tepeli orman keklikleri, roul roller. Bu güzel kuşları sahiplenmek isteyen dostlar özelden yazarak bilgi alabilirler.
Hı hı.